Gözlerini kapattığında ne görüyorsun? Karanlık mı? Hayır. Zihnin derininde hareket eden binlerce imge. Bilinç eşiklerinde salınan semboller ve anlam parçacıkları görüyorsun. Peki gözlerini açtığında ne görüyorsun? Bir masa, bir şehir, bir yüz. Ama İbn Arabî tam burada soruyu tersine çeviriyor. Gözlerini açtığında mı görüyorsun? Yoksa gözlerini kapattığında mı görüyorsun? Çünkü görmenin kendisi bir yüzeye bağlı değil, ona bakan niyetin doğasıyla ilgilidir. Bir nesne gördüğünde o nesne orada mı? Yoksa senin görme ediminin bir uzantısı mı? Ve bu durumda nesne ile düş aynı zeminde mi titreşiyor? İşte tam bu noktada İbn Arabî sahneye girer. Ee, ama bir metafizikçi gibi değil. Bir e, sinemacı gibi de değil. Tam bir derviş gibi girer yani. Ve der ki, hayal varlık ile yokluk arasında bir mertebedir. Ne vardır ne yoktur ama etkilidir. Bu cümleyle birlikte bir sarsıntı başlıyor. Çünkü İbn Arabi'nin hayal dediği şey modern dünyanın küçümsediği illüzyon değildir. Ona göre hayal en sahici tecelli düzeyidir. İlginç değil mi? Çünkü hakikat kendini hayal yoluyla sunar. O halde şimdi şöyle bir soru sorabiliriz. Rüya görmek nedir? Düş görmek nedir? Bir şeyi tahayyül etmek. Sadece zihinsel bir kurgu mudur bir şeyi tahayyül etmek? Yoksa varlığın ontolojik örgüsüne doğrudan katılan bir edim mi? İbn Arabi'nin cevabı çok nettir. Hayal varlığın bir katmanıdır. Gerçekten eksik değil, gerçeği tamamlayan şeydir. Ama işte burada işler karışır. Çünkü gerçek dediğimiz şey sabitlenmiş bir masa gibi düşünülür. Kimin için gerçek? Hangi zamanda? Hangi bakış açısından? Ulus Baker bu noktada devreye girer ve şöyle sorar. Sabitlik dediğin şey gerçekliğin mi yoksa sadece tekrarın bir ürünü mü? Bakın şimdi bir örnek verelim. Ee, mesela bir sinema sahnesi düşünün. Ee, David Lynch filmlerinden bir sahne yani. Ee, bir kadın sahnede ağlıyor. Böyle bir sahne düşünün. Biz izliyoruz ve sahne bittiğinde kadın şöyle diyor. Bu bir performanstı. Gözyaşlarını siliyor. Peki az önceki duygu, o gözyaşları, o etki, işte İbn Arabi'nin hayal dediği şey tam da buradadır. Gerçek olan sadece fiziksel olan değildir. Kalpte yankı bırakan bir şeydir.
Ee, modern düşünce genellikle şöyle sınıflandırır bu olayı. Gerçek, hayal ve illüzyon. Ee, der ki modern düşünce, hayal hakikat ile görünüş arasındaki yerdir. Ne salt kurgu ne de tam gerçek. Ama etkileyen, dönüştüren, işleyen. Ee, bu yaklaşım bize şunu fısıldar. Gördüğün şeyler yalnızca dış dünyaya ait değildir. Senin bakışınla şekillenirler. Ve bazen hayal ettiğin bir imge fiziksel olarak var olandan da daha derindir. Değil mi? Yaşadın bunu, yaşamışsındır mutlaka. Mesela rüyanda sevdiğin birini görürsün. Sabah uyandığında onu özlersin. Gerçekte yoktur böyle bir şey. Ama kalbin etkilenmiştir. İbn Arabî bu deneyimi hakkın hayaldeki cilvesi olarak yorumlar. O zaman bir kere daha soralım. Rüya mı soruyorsun, gerçek mi yaşıyorsun? İkisi aynı olabilir mi? Şimdi Spinoza'nın da şöyle bir sözü var. Gerçeklik zihnin tasarım gücüne bağlıdır. Nasıl yani şey oldu değil mi? Böyle bağlantılar oldu değil mi kafanızda? Yani tasarım, hayal etme edimi e, varlığı şekillendirir. İbn Arabî de tam bu noktada şunu söylüyor. Hakikat hayalde zuhur eder. Yani sen bir şeyi düşlediğinde aslında onunla temas kurmuş oluyorsun. Ama bu temas fiziksel bir temas değil. Hakikatin sembolik, hayali ama derin titreşimi üzerinden gerçekleşiyor hakikat. Hayal burada sadece bir içsel sinema değil, gerçeğin sahneye çıkma biçimidir. Tıpkı rüyaların sadece uykuda değil, e, gündelik yaşamda da seni şekillendirmesi gibi. Bir e, rüyayı gördüğünde tam içindeyken onun bir rüya olduğunu bilemezsin. Ancak uyandığında rüyaymış dersin, değil mi? Haftada bir kere yaşıyorsundur eminim yani. Ben yaşıyorum. Ee, ama şimdi şöyle bir soru soralım. Ya uyanmak dediğin şey de başka bir rüyaya geçişse, ya hakikat bir uyanış değil bir uyanışlar silsilesi ise, <laughs> Inception'ı hatırladınız değil mi? İbn Arabi'nin marifet anlayışı bu noktada çok sarsıcıdır. Ona göre bilgi düz çizgisel e, birikime değil, tezahür eden hakikat seviyeleriyle gelişir ve bu seviyeler çoğu zaman hayalin içinde açılır. Gerçekliğin içinde değil. Bakın İbn Arabî üç temel bilgi seviyesinden bahsediyor bize.
İlmül yakin, bilgiyle bilinen, aynül yakin, gözle görülen, hakkul yakin, yaşayarak idrak edilen ve bu üçlünün tam ortasında hayal vardır. Çünkü bir şeyi bilgiyle kavrayabilirsin ama onun suretini kalbinde canlandırmadan hakikatine ulaşamazsın. Yani hayal etmeden bilemezsin. Çok ilginç. Şimdi burası da önemli. Ee, Batı felsefesi özellikle Descartes sonrası bilgiyi net, açık, şüpheden uzak temellere bağlamaya çalıştı. Ama bu hayali dışlayarak yapılan bir epistemolojiydi. Oysa İbn Arabi'nin dünyasında hayal bir bilgi aracıdır. Hayal ettiğin bir şey seni hakikate yaklaştırabilir. Çünkü sen bir aynasın ve bu aynada görünen her şey hem senden <coughs> yansıyan hem de sana yansıyan bir şeydir. Ulus Baker'i çok sevdiğimi herkes biliyor. Yani İbn Arabi'yi seviyor, Ulus Baker'i seviyor, Spinoza'yı seviyor. Ama Ulus Baker'i çok seviyorum ben. Herkes bunu biliyor, beni tanıyan. O, o, onun gibi düşünelim. Hayal semiotik bir kırılma noktasıdır. İşaretin kendisi gerçek değildir belki ama gerçeğe en yaklaştıran kıvrımdır hayal. Bu nedenle e, sinema gibi endüstriler toplumsal bilinçle oynamaz sadece. Aynı zamanda toplumsal hakikat algısını inşa eder. Şu an Netflix'in e, işte bizim kültürel yapımıza inşa etmek istediği şeyler gibi yani. İbn Arabi'nin hayal alemi dediği şey tam da bu sinema gibi çalışır. Hayal kendi içinde tutarlıdır. Bir rüya gördüğün, bir rüyada gördüğün mekanlar, olaylar, kişiler bir içsel mantıkla ilerler, değil mi? Ve sen bu mantığı gerçekmiş gibi yaşarsın. O halde neden içinde yaşadığın bu dünyada başka bir rüya olmasın? <coughs> İbn Arabî Fisus'ta şöyle bir şey söylüyor. Varlık hakkın hayaldeki görünümüdür. Yani senin gerçek dediğin şey Allah'ın hayaldeki görünümüdür. Ve sen bu görünüme şahitlik edersin. Ama buradaki hayal yalan, kuruntu, kurgu değildir. Sembolik bir gerçekliktir. Yani senin rüyanda gördüğün deniz gerçek bir deniz değildir belki. Ama içindeki anlam gerçektir. Tıpkı günlük hayatta yaşadığın bir ayrılığın senin ruhsal uyanışını başlatması gibi. O zaman şunu sorabiliriz. Acaba hakikat dediğimiz şey başımıza gelen şeyler midir? Yoksa o şeyler üzerinden doğan bir anlam mıdır? Ee, şimdi bu noktada Gilles Deleuze'un e, bir sözünü alalım. O şöyle diyor. Gerçeklik imgelerle kurulur. Zaman imgenin içinden geçerek katmanlaşır diyor. Deleuze'un bu düşüncesiyle İbn Arabi'nin hayal mertebesi arasında bir bağ var, hissettiniz mi? Buraya kadar anladıysanız hissetmişsinizdir. Çünkü her ikisi de imgeleri sadece yansıma değil, gerçekliğin kurucu öğeleri olarak görüyor. Yani imgeler, hayaller, tahayyüller sadece içsel yansımalar değil bunlar. Onlar aynı zamanda dış gerçekliği şekillendiren enerjilerdir.
Bir kadın çocukken hayal ettiği bir aşkın peşinden gider, değil mi? Bir adam rüyasında gördüğü bir figürün e, izini sürerek şehir değiştirir. Bir toplum kurtarıcı bir liderin imgelerinden e, yeni bir tarih inşa eder. Hepsi hayaldir. Ama hepsi de gerçektir. Çünkü insanı dönüştürür. İbn Arabi'ye göre Allah kendini tanımayı istemiştir. Bu İbn Arabi'nin en ünlü başlangıç kurucu düşüncelerinden biri. Ve bu sistem e, yaratılmışlarda bir ayna olarak tecelli etmiştir. İşte o ayna sensin. Ve o, o aynada görünen şey hem sendendir hem de senden değildir. Çünkü sen gösterenle gösterilen arasındaki geçiş noktasıydın. Kamerayı bir kontrol edeyim arkadaşlar. Tek başıma kaydettiğim için evet, ses sorun yok. Ee, o halde şimdi şöyle bir soru soralım. Sen hayal mi görüyorsun? Yoksa bir hayalin içinde yaşayan bir varlık mısın? Bir kez daha söyleyelim. İbn Arabi'ye göre gerçeklik dışsal bir nesnellik değildir. İçsel bir tanıklık halidir. Ve bu tanıklık hayalle başlar. Hayal seni görmeye zorlar. Hayal seni anlamaya zorlar. Hayal seni gerçeğe yaklaştırır. Çok ilginç değil mi? Ee, hani secret falan var ya, burada hayalet gerçek olsun. Bunların bir gerçeklik payı da var arkadaşlar. Bize biraz ne derler, banal geliyor ya, hani saçma geliyor ya. Ee, şimdi bir yapay zeka düşünün. Tamam, dış dünyayı gözetliyor. Veri alıyor, yüz tanıyor, yorumluyor, yanıt veriyor. Peki bu sistem gerçeklik deneyimliyor mu? Yani bir yapay zeka bir yüzü gördüğünde onu gördüğünün farkında mı? Farkındalığı var mı yapay zekanın? Yoksa yalnızca işlem mi yapıyor? Matematik mi yapıyor? Tam burada bir çarpışma başlıyor açıkçası. Modern epistemoloji ile İbn Arabi'nin düşünce ufku arasındaki fark e, budur yani. Değil mi? Çünkü modern düşünce için bilmek, gözlemlemek, veri işlemek ve anlam çıkarmaktır. Ama İbn Arabî için bilmek, şahitlik etmektir sadece. Ee, bir yapay zeka rüya göremez. Çünkü kendine ait bir hayal mertebesi yoktur. Onun imgeleri dışsal kodlarla belirlenmiştir. Ama insanın zihni kendi içinde anlam üretir. Bu anlam dış dünyadan bağımsız olarak hayal kurabilir. Tamamen kendi evrenini yaratabilir yani. İşte İbn Arabi'nin hayal mertebesi tam da bu farkı aydınlatır, değil mi? Çünkü onun dünyasında varlık sadece görünen değildir. Görülenin görülme biçimi de varlığın bir katmanıdır. Yani senin bir insana bakışın o kişide ne gördüğünü belirler. Ve benim bakışım o kişide ne gördüğümü belirler. Farklı farklı görüşler. Ve bu görme sadece fiziksel bir görme değildir. Ontolojik bir yönelimdir.
Ulus Baker e, kitaplarından birinde aklımda kalanıyla e, sinemayı tanımlarken şöyle diyor. Görüntü yalnızca görülen değil, düşüncenin imgeler aracılığıyla titreşmesidir. Bu cümle İbn Arabi'nin düşüncesiyle iç içedir aslında, değil mi? Çünkü her görüntü sadece bakılan değil, aynı zamanda bir çağrıdır her görüntü. Sen o görüntüye nasıl bakıyorsan, o görüntü de sana öyle cevap verir. Burada başka bir kişiyi ele alalım. Walter Benjamin'i araştırırsınız isminden. Walter Benjamin. Onun aurası devreye giriyor burada. Tekrarlanmayan, kopyalanmayan biricik bir titreşim. İşte İbn Arabi'deki hayal de bir tür aura taşır. Çünkü her imge, her hayal, her sembol kendi çağrısını içinde saklar. Ve bu çağrı herkes için aynı değildir. Hepimiz için farklıdır. Şimdi başka bir örnek daha düşünelim. Bir çocuğun çizdiği resmi düşünün. İşte ne olur? Bir dağ olur. Klasiktir yani. Ben de hep öyle çizerdim en başlarda. Güneş olur, nehir olur. Çok basit bir çizim düşünün. Ama o çocuk için o dağ belki travmasını taşıyan bir sessizlikte olabilir. Belki de bir özlemdir. Sen o resmi görürsün ama o çocuğun hayal mertebesini göremezsin. İşte bu yüzden gerçeklik tekil değildir. Her kalpte farklı açılan bir hakikattir. İbn Arabi'nin çok güzel bir sözü var. En sevdiğim ilk ona girer yani. Hakikat birdir ama görünümleri sonsuzdur. Bu cümleyle birlikte gerçeklik tek bir zeminden kopar. Bir dağ, bir çiçek, bir yüz, bir cümle. Herkes için aynı değildir. Çünkü senin hakikatin ona bakışındaki niyetle şekillenir. Şimdi şöyle bir tablo düşünün. Sen hayatını yaşıyorsun. Ee, sandığın bir anda aslında bir başkasının kurduğu hayalin içindesin. Çok ilginç değil mi? Hiç bunu daha önce düşündünüz mü? Düşünmemiş olabilirsiniz. Tıpkı sinemada olduğu gibi. Sinemada bir karakteri izlerken kendini bulursun. Ağlarsın, etkilenirsin. Aha, zarzavatçı geçiyor. Ama biliyorsun ki o bir film, ee, o bir film yani. Değil mi? Sende saklı bir hakikati titretiyor. İbn Arabi'nin hayal anlayışı da budur. Görünen değil, e, titreşim yaratan bir gerçekliktir. Bir yapay zeka bu titreşimi algılayamaz. Çünkü onun bir kalbi yok tabii ki. Hani biz onunla bir şey atfetmeye çalışıyoruz ama yok. O bir matematik yani. Ama senin kalbin var. Ve o kalp hayalle temas kurar. Sembolü çözmez. Onu duyar. İşte bu yüzden hayal gerçekliğin kendisidir.
Sonlara gelelim. Bu zarzavatçı yakınlaşıyor. Domates, biber falan satıyor. Hemen bitireyim. İbn Arabî'ye göre her şeyin aslı bir isimdir. Ve o isim hayal düzeyinde tezahür eder. Sen bir insana bakarsın, görünürde sıradandır. Ama o kişide Er-Rahman ismi tecelli etmiştir. Sen onun suretini değil, o ismi hissedersin. Ve bu his e, seni Allah'a yakınlaştırır. O halde rüya mı görüyoruz? Gerçek mi yaşıyoruz? Ne yaşıyoruz yani? Buraya kadar söylediklerimizden benim çıkartabileceğim, bir bana bunları böyle anlatsa, ikisi aynı şey olabilir derim. Çünkü İbn Arabî'ye göre gerçeklik senin içsel tanıklığının derinliğine bağlıdır. Gerçek dışarıda değildir, senin içinde görünür. Uzatmayayım arkadaşlar. Yani hayal bir kaçış değil, bunu bilmenizi isterim. Hayal çok değerli bir şey. Hani otursak böyle beş altı saat konuşabiliriz belki. Ama insan yoruluyor. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hmm, videoları paylaşmayı unutmayın. Yeni bir seri yapıyorum. Biraz sarsıcı açıkçası. Yani beni takip eden çok kişi yok. Çünkü ben çok ara veriyorum. Hep bahsediyorum işlerin yoğunluğu dolayısıyla. İşte üç beş video yapıyorum, izlenmeye başlıyor, sonra kaçıp gidiyorum. Ama bu seriyi yapmaya devam edeceğim. Bu seride çünkü benim için çok özel bir durum var. Ben her şeyi karma yapmayı severim. Benim için hayatımda üç değerli şahsiyet var. İbn Arabî, Spinoza ve Ulus Baker. Ee, bunların düşüncelerini karmak benim için çok özel. Ara sıra Kant'ı katarak da düşünceyle ilgili bazı çıkarımlar yapabiliriz. Bu bir seri olacak. Bu serinin ismini bilmiyorum. Ama bence değerli bir seri. Kendinize iyi bakın.